Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Bu arada oyun yayınları için Twitch kanalımda takip ederseniz sevinirim. Twitch kanalımı takip etmek için açıklamalardaki butona basabilirsiniz. Ayrıca oyunlara katılmak ve sohbet edebilmek için Discord kanalıma da katılabilirsiniz. Ekranda sıradaki ölen sen olacaksın cümlesini okudu. O zamanlar 18 yaşındaki Kimberly Proctor bunun zararsız bir şaka olduğunu düşünmüştü. Fakat bu ne yazık ki bir şaka değildi. Saatler sonra iki yakın arkadaşı tarafından vahşice işkence gördü ve saldırıya uğradı, hayatını kaybetti. Kimberly Proctor'ın lakabı Baby New Year olarak biliniyordu. 1 Ocak 1992'de Kanada'da Vancouver'da doğduğu için uygun bir takma isimdi. Kimberly hayvanlara çok düşkündü. Etrafında geniş bir hayvan grubu vardı. Birçok hayvan baktı. Özellikle kedileri ve tavşanları çok seven bir çocuktu. Kimberly'nin sınıf arkadaşları kedi gibi kulakları için ona zorbalık yaptığından ve hiperaktivite sorunları daha da kötüleştiği için zor bir çocukluk dönemi geçirdi. Sonunda Kimberly'nin ailesi çocuklarını alternatif bir okula, Pasifik Ortaokulu'na, kendi gibi hiperaktivite yaşayan arkadaşlarıyla birlikte olabilmesi için transfer etmeye karar verdi. Belki de oraya daha iyi uyum sağlayacak diye düşünmüşlerdi. Fakat bekledikleri gibi olmayacaktı. Kimberly sonunda her gün birlikte saatler geçirdikleri iki erkek arkadaş edindi. Cruz Wellwood ve Cameron Moffett isimli bu iki genç erkekle arkadaşlık kurmaya başladı. Aralarındaki bağ kısa sürede güçlendi. Kimberly aynı okuldan başka bir çocuk olan Zack isimli bir çocukla da çıkıyordu. Bir süre sonra ayrıldıklarında iki yakın arkadaşından teselli bulmaya çalıştı. Çevrim içi konuşmalarından birinde Cameron şunları söylemişti. Kimberly bu mesaj sonrası şaşkın ve etkilenmiş gibiydi. Zack'ten ayrıldıktan sonra Cruz'la olan ilişkisi yakın bir hal aldıkça aralarındaki bağ güçleniyordu. Her ikisi de özgüvensizliklerini birbirleriyle paylaştılar ve birbirlerine destek oldular. Kimberly için boyu ve kilosu bir özgüven sorunuyken Cruz'un da eski okulunda takma adı Spaz'dı. Spaz, onun hiperaktivite bozukluğuyla dalga geçilmek için kullanılan spastik anlamına gelen bir kelimeydi. İddiaya göre Cruz ve Kimberly, Kimberly'nin ilişkisinin bitmesinden sonra bir ilişkiye başladılar. Ancak Kimberly'nin dediği gibi bu ilişki çok kısa sürdü. Bu iki sorunlu gencin arka planı ve geçmişi Kimberly'nin fark ettiğinden çok daha karanlıktı. 16 yaşındaki Cruz'un cinsel saldırı suçlaması ve hırsızlıkla ilgili bir geçmişi vardı. Babası da cinsel saldırı ve reşit olmayan bir kızı öldürmekten suçlu bulunmuştu. Öte yandan diğer arkadaşı Cameron'ın cinsel istismara uğrama öyküsü olan hiperaktivitesi vardı. Kendini keserek, hatta yatak odasının penceresinden atarak kendine zarar veren biriydi.
Cruz ve Cameron ise adeta kardeş gibi yakındılar. Zamanlarının çoğunu birlikte esrar içerek veya çevrim içi oyunlar oynayarak geçiriyorlardı. İkisi de çok sorunlu gençlerdi. Ama nedense ihtiyaçları olan profesyonel yardımı asla alamadılar. Tarih 18 Mart 2010'u gösteriyordu. O gece yine sıradan ve tipik bir geceydi. Kimberly iki ayrı sohbet penceresinde çocuklarla çevrim içi sohbet ediyordu. Cruz'un sohbet penceresinde Kimberly'nin eski erkek arkadaşı Zack'ten ayrıldığı hakkında açıklama yapmak için evine gelmesini istediği bir konuşma yaşanmıştı. Cruz, Zack'le yakın arkadaştı. İlişki bir süredir bittiği için Kimberly bu davete karşı omuz silkti. Ama Zack onu ikna etmeyi başardı. Çevrim içi mesajlaşmaları Zack'in sinsi bir şekilde Cameron'ı konuşmalarına dahil ettiği bir telefon görüşmesine dönüştü. Bu görüşme sırasında 16 yaşındaki Cruz ve 17 yaşındaki Cameron, Kimberly'nin arkasından rahatsız edici konuşma metinlerini paylaştılar. O sabah 18 Mart'ta Kimberly iki çocuğu karşılamak için bir otobüse binerek yola koyuldu. Bebek bakıcılığına dönüp mezuniyet elbisesini dikmesi gerektiğinden bu kısa bir ziyaret olacaktı. Çocuklar onu eve geri çektikten sonra Cruz kod ifadesini kullandığında savunmasız kızın üstüne atladılar ve ona saldırdılar. Kod şöyleydi: sanırım biraz KD yapacağım. KD Kanadalıların Kraft Mac ve peynir olarak adlandırdıkları bir yemekti. Cruz bunu Cameron'a planlarını gerçekleştirme zamanının geldiğini belirtmek için kullanıyordu. Genç kızın ağzına bir çorap soktular, bantladılar ve onu bağladılar. Onu boğmadan ve vücudunu parçalamadan önce saatlerce cinsel ilişkiye girip ona işkence ettiler. O gün Cruz Kimberly'nin telefonuna bebek bakıcılığıyla işinin bitip bitmediğini soran bir mesaj gönderdi. Kendisine ona ne olduğundan habersiz olduğunu göstermek için bir kapak hikayesi oluşturması muhtemeldi. Cruz ayrıca eski kız arkadaşını cezbetmeye de çalıştı. Ama neyse ki kız buna kanmadı.
Ertesi sabah Kimberly'nin cesedini bir hokey çantasına koyarak götürdüler. Victoria'nın hemen batısındaki Galloping Goose Trail'e giden bir otobüse bindiler ve çantayı bir köprünün altında yaktılar. O öğleden sonra Kimberly'nin annesi Lucy Proctor kızından uzun süre haber alamayınca polisi aradı. İki katil ise son 24 saat yaşanmamış gibi hayatlarına devam ediyorlardı. Cruz başka bir kızla dışarı çıktı ve Cameron annesi ve büyük annesiyle kahvaltı yaptı. O akşamın ilerleyen saatlerinde esrar içmeye giden bir grup çocuk Kimberly'nin cansız bedenini buldu. Vücudu o kadar kötü yanmıştı ki diş kayıtlarından başka onu teşhis etmenin bir yolu yoktu. Kasabanın dört bir yanındaki yetkililerin davaya gösterdiği ilgiye ve Kimberly'nin ölümüyle ilgili teorileri tartışan aktif bir Facebook sayfasına rağmen Cruz kendini tutamadı, işlediği cinayetin ayrıntılarını paylaştı. Ünlü bir online oyun olan World of Warcraft'ta oyuncu kız arkadaşına ulaştı ve ona cinayetle ilgili haber makalelerinin bağlantılarıyla birlikte her şeyi anlattı. Cameron ayrıca Cruz'un hikayesini desteklemek için oyuna online olarak katıldı. Oyuncu kız arkadaşı ona yaptıklarını sorduğunda Cruz şöyle yanıtladı. 25 Mart'ta Kimberly'nin öldürülmesinden bir hafta sonra Cruz Cameron'a mesaj attı. Neyse ki yetkililerden biri daha ölmeden önce devreye girdi. Oyuncu kız arkadaşının yardımıyla ve erkeklerin 1.4 milyar çevrim içi izinin takibi sayesinde Cruz Wellwood ve Cameron Moffat'i tutukladılar. Her ikisi de birinci derecede cinayetten ve insan kalıntılarının onur kırıcılığından suçlu bulundu. 2011'de yapılan bir psikiyatrik değerlendirme, Wellwood'un şiddetli yeniden suç işlemeyle ilgili birçok risk faktörünü gösterdiğini ve klinik psikopati ve cinsel sadizm kriterlerini karşıladığını buldu. 2011'de bir psikiyatrist Wellwood'un önümüzdeki 30 yıldan fazla bir süre boyunca uzun süreli ve çok yakın denetime ihtiyaç duyacağını belirtti. Bu değerlendirmeler bir psikoloğun Wellwood'un herhangi bir şekilde serbest bırakılmasını desteklemeyi reddettiği Temmuz 2019'da doğrulandı. Proctor CTV News'e o zamandan beri aldığı her güncellemenin Wellwood'un klinik bir psikopat olarak kaldığı değerlendirmesini desteklediğini söyledi. Küçük yaşlarına rağmen işledikleri suçların gaddarlığı nedeniyle yetişkin olarak en üst düzeyde suçlandılar. Ayrıca Kanada'da ölüm cezası yoktu. Bu yüzden 10 yıl içinde şartlı tahliye imkanıyla müebbet hapis cezasına çarptırıldılar. Ancak 8 yıl sonra Wellwood günlük şartlı tahliye için başvuruda bulunabildi. Fakat bu tahliye talebi de reddedildi. Kimberly Proctor'ın ailesi aldıkları ceza sebebiyle adalet sistemine olan güvensizliklerini ve hayal kırıklıklarını dile getirdiler. Birçok değerlendirmelerde her iki erkek de cinsel sapmayla psikopatik özelliklere sahipti. Muhtemelen iyileşmeleri için ömür boyu tedavi görmeleri gerek. Ayrıca Wellwood psikopati kontrol listesinde 96 yüzdelik dilimde yer aldı.
Ayrıca heyecanlı bir durumdayken ünite buzdolabını veya hücre kapısını tekmeleyerek ve yumruklayarak birçok kez şiddetli tepkiler gösterdi. Yani bu çocuklar gerçekten psikopattı. Bu videoda Kimberly Proctor'ın başına gelen kötü olayı izledik. Kimberly Proctor maalesef bilmeden psikopatlarla arkadaşlık yapmıştı ve bu iki psikopat insan da Kimberly Proctor'ın hayatına son vermişti. Hem de çok acı bir şekilde. Bu olayın ortaya çıkması da yine aralarında online mesajlaşmalarla olmuştu. Bu yüzden bu iki katil için online katili diyebiliriz. Sizin de bu konuyla ilgili fikirlerinizi video altında görmek isterim. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.